Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Kerem Komiser'i portal silahı ile trolleyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bakın portal açtım ve Kerem Komiser'i izleyebiliyorum. Ve bu sayede arkadaşlar Kerem Komiser'in yaptığı bütün her şeyi kopyalayacağım ve daha da iyisini yapacağım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Tombiş çok ağlıyor. Çünkü Tombiş'in karnı acıkmış. Her bir beğeni Tombiş'e bir hamburger, her bir yorum ise Tombiş'e bir tane kola demek. Hadi bakalım arkadaşlar, Tombiş'in karnını doyuralım ve Tombiş tekrardan mutlu olsun. Ve arkadaşlar sandıktaki bir milyon doların sahibi de ben olacağım. Bu arada arkadaşlar şu anda Gökçe görmüş olduğunuz gibi köylü kılığına geçti arkadaşlar. Yani bugün Kerem Komiser'in kazanma ihtimali bile yok. Yani arkadaşlar bugün bunu ben kazanacağım. Neyse bakalım, çaktırmadan yanına doğru gidelim. Kerem Komiser kardeşim hazır mısın?
Hadi bakalım kardeşim, seni şimdi yeneceğim.
Göreceğiz bakalım. Hadi bakalım o zaman şimdi düğmeye basıyorum. Acaba bakalım ne gelecek? Hangi yapı gelecek?
Bas bakalım kardeşim.
Hadi bakalım o zaman düğmeye basıyorum ve bastım. Bakalım ne geldi? Köy geldi. Hayır olamaz, bir dakika.
<laughs> Kardeşim bunu ben kazandım. Biliyorsun yani, çünkü ben bu köyün polisiyim birader. Her yeri detayına kadar biliyorum.
Of arkadaşlar ya, evet ya, Kerem Komiser arkadaşlar köyün polisi olduğu için yani her yeri köyün her detayına kadar biliyor. Büyük ihtimalle o kazanacak ya. Of ya, çaktırmayın arkadaşlar, ondan daha da iyi yapacağım hem de.
Hadi kardeşim o zaman başlayalım mı, ne diyorsun? Vallahi çok heyecanlıyım. bir milyon doların sahibi ben olacağım.
Bakalım ya arkadaşlar, inşallah kazanamaz ya. Köylü ne zaman başlıyoruz?
Hadi bakalım herkes yerlerine geçsin, başlatıyorum. üç, iki, bir ve başlayın.
Oh evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi başladı. Gökçe Gökçe gel bakalım buraya. Gel gel. Arkadaşlar dediğim gibi yani köylü olmuştu demin Gökçe ve geldi. <laughs> Aşkım.
<chuckles> Gürol inandı değil mi? İnandı. Nasıl da inandı ama.
Evet ona inandırdık. Çaktırma bak, tamam mı? Buraya geldiği anda hemen köylü kıyafetine giy. Var ya arkadaşlar Kerem Komiser'in kazanma ihtimali bile kalmadı.
Tamam tamam, sen hiç merak etme.
<laughs> Şimdi Gökçe bakalım acaba ne yapıyormuş, hemen onu izleyelim arkadaşlar. Portal silahıyla hemen şuraya bir tane portal açalım bakalım. Ve bir tane de arkadaşlar tam da buraya açalım şöyle. Evet açtık portalı, bakalım acaba şu anda ne yapıyor? Aa arkadaşlar bir tane köy evi yapıyor tam da köşeye doğru. Olamaz. Gökçe aynısını bizim de yapmamız lazım hemen. Arkadaşlar bir tane kırık taş alalım, bir tane tahta alalım. Hızlı olmamız lazım arkadaşlar, yani çok hızlı olmamız lazım. Şöyle ilk önce kırık taşları koyuyoruz. Hemen şuraya arkadaşlar bir tane köy evi yapmamız lazım bizim. Şöyle tamamdır, şuradan sonra şöyle kırık taşları koyuyoruz ve sonra şunu şunları şöyle koyuyoruz. Hop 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 hop, hızlı olalım aşkım, valla çok hızlı olalım Gökçe, yoksa kaybederiz.
Evet evet, hızlı olmamız lazım.
Hadi bakalım şöyle şuraya da koyalım. Tamamdır Gökçe, sen ara sıra köylük şeyine gir, tamam mı? Çaktırma.
Tamam tamam sen hiç merak etme. Hatta ben gider onu da trollerim, tamam mı, köylü şeklinde.
Tamam tamam. <laughs> Dediğim gibi arkadaşlar kazanmasının ihtimali yok Kerem komiserin bu maçı. Hadi bakalım şunları şöyle koyalım. Sonra arkadaşlar şöyle şöyle yapacağız. Şöyle şurayı yapacağız. Sonra da arkadaşlar şöyle ön tarafını yapacağız şuranın şöyle. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar burasını böyle kapatmamız lazım. Şöyle çatıya odunlarımızı koyuyoruz. Sonra buraları şöyle koyuyoruz. Ve sonra tahtalarımızı koyuyoruz. Ve tahtalardan sonra da arkadaşlar buraya çit koyacağız. Hadi bakalım çitlerimizi alalım bakalım şöyle. Hop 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 yapalım bakalım şuraya şöyle. Hop şuraya da şöyle. Şuraya da şöyle yapalım bakalım. Evet, mükemmel oldu. Aa, kapıyı unuttuk. Hemen şöyle kapıyı koyalım. Gökçe sen de evin camlarını koy, tamam mı? Ben de o sırada Kerem komiseri izleyeceğim arkadaşlar.
Tamam tamam.
Bakalım acaba şimdi köye ne yapıyor? Şöyle bakalım arkadaşlar portal silahıyla ne yapıyormuş? Bir tanesini atalım bakalım şuraya. Ve bir tanesini tam da şuraya atalım bakalım şöyle. Evet, Kerem komiseri izleyebiliriz. Şöyle bakalım arkadaşlar ne yapıyor? Aa, ne yapıyor ya o?
Şöyle yapalım bakalım. Marketimizi yapıyoruz. Köyümüze bir market açıyorum ben. <laughs>
Aa arkadaşlar köye bir tane market açıyor. Ve bir tane de görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yol yapıyor kendine. Gökçe Gökçe bizim bir tane buraya market yapmamız lazım. Ve de yol yapmamız lazım köyümüze. Ya köyde marketsiz olur mu?
Tabii ya, köyde marketsiz olmaz. Hayır hayır.
Aynen öyle. Arkadaşlar hemen bizim şöyle yol yapmamız lazım. Ama bir dakika, yol yapmadan önce buraya ben market yapacağım. Ama tabii ki de arkadaşlar onu da hileyle yapacağım. Hemen şöyle komut baltamızı alalım. Ve arkadaşlar şimdi buraya marketimizi yapıştırıyoruz. Ta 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 tan. Aa, birazcık havada oldu ya. <laughs> Olmadı arkadaşlar. Bunu şöyle geri alalım o zaman. Şöyle birazcık daha aşağı inmemiz lazım. Şöyle, şöyle birazcık da yukarı. Şöyle yapalım bakalım. Oldu mu şimdi? Evet, tam oldu hem de. Ama bunu arkadaşlar şöyle bir tık şöyle arkaya getirsek bence mükemmel olacak. Şöyle yapalım bakalım. Aha, işte bu.
İşte bu çok güzel oldu.
Bak. Nasıl oldu ama? Şimdi arkadaşlar burayı markete çevireceğiz. Kerem komiserden daha da yapacağım arkadaşlar. Size söylemiştim yani. Gökçe sen git ne yap biliyor musun? E, evden markete doğru bir tane yol yap, tamam mı? Köyde yolsuz olur mu ya? Hadi bakalım.
Tabii tabii hemen yapıyorum.
Hadi bakalım arkadaşlar, biz de şimdi burayı markete çevireceğiz çalışkan ensi. Ama ilk önce arkadaşlar bizim e, buraları kırmamız lazım yani. Çok güzel olması lazım marketimizin. O yüzden şöyle buraları kırıyoruz. Şöyle şöyle kıralım bakalım şuraları. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi evin duvarlarını kırdık. Ve şimdi arkadaşlar burayı markete çevirmemiz lazım. İlk önce arkadaşlar şöyle şunları ekliyoruz yani. Bunları ekleyince görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar tam da market havası veriyor. Şimdi arkadaşlar marketin içine kasiyer kısmını ekleyeceğiz görmüş olduğunuz gibi. Şimdi arkadaşlar buraya şöyle bir tane kasa atalım hemen şöyle. Tamamdır. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar marketçi burada duracak. Ve şimdi arkadaşlar buraya market malzemelerini koyacağız. O yüzden şunları şöyle yapalım. Hatta arkadaşlar buraya şöyle bir tane daha duvar yapabiliriz yani. Buraya daha da çok malzeme ekleriz ve daha da çok market gibi durur burası arkadaşlar. Şöyle yapalım bakalım. Tamamdır. Sonra aynı şekilde arkadaşlar şuraları da şöyle bunlardan ekliyoruz. Standlarımızı ekliyoruz.
Ve şimdi arkadaşlar buraya da market malzemelerini koyacağız. Şunları alalım bakalım şöyle. Şöyle bir de havucumuzu alalım. Evet. Tamamdır arkadaşlar, bakın buraya bir tane elma koydum. Havuç koydum. Buraya bir tane elma koydum arkadaşlar. Buraya da bir tane de yeşil elma. Of ya, hep elma koyduk ya. Bu elmayı kıralım şöyle. Buraya mısır koyalım arkadaşlar. Aa, marul koyalım, marul. Tabii ki de arkadaşlar marketlerde marul satılır. Ee, başka ne koyacağız? Aa, tabii ki de arkadaşlar buraya ıstakoz koyacağız. Bir de arkadaşlar buraya şöyle midye koyacağız. Ee, başka ne koysak, başka ne koysak? Aa, balık. Evet, marketlerde balık satılır tabii ki de ya. Ben nasıl unuttum onu? <laughs> Sonra arkadaşlar o buraya da arkadaşlar şöyle domates koyalım. Ee, başka ne koysak, başka ne koysak? Aa, bir de arkadaşlar muz koyalım. Muz olmazsa olmaz. Ve arkadaşlar buraya şöyle ortaya odun koyacağım ve bu odunları arkadaşlar ekmekler koyacağım yani. Market ekmeksiz olur mu abicim ya? Her detayına kadar yapmamız lazım çalışkansı. Kerem komiserden daha da olmamız lazım ve bir milyon doların sahibi biz olmamız lazım. Tamamdır. Evet arkadaşlar marketimiz bitti. Bakalım arkadaşlar acaba şimdi Kerem komiser ne yapıyor? Şöyle arkadaşlar hemen şuraya bir tane portal atalım ve şimdi buraya da bir tane atalım. Bakalım ne yapıyormuş, şöyle gizlice izleyelim. <gasps> Olamaz. Arkadaşlar tarla yapmış. Tabii ya, ben bunu nasıl unuttum ya. Gökçe Gökçe hemen bizim gel gel. Buraya köye tarla yapmamız lazım bizim. Hadi gel bakalım.
Aa doğru, tarlayı unuttuk Gürol. Nasıl unuttuk biz bunu ya? Of.
Evet evet hemen yapmamız lazım.
Kardeşim mükemmel oluyor benim köyüm var ya. Senden daha iyi olduğu kesin.
Ya öyle mi? Göreceğiz bakalım. Aa Gökçe Gökçe. Gel gel Gökçe, bak şimdi onu nasıl trolleyeceğim. İyi izle. Ya Gökçe buraya tarla mı yapsak ya?
Ne tarla mı? Kardeşim bence tarla yapma ya. Köyde tarla mı olur yani?
Vallahi ben tarla yapıyorum kardeşim. Sakın benden kopya çekme, tamam mı?
Ya birader ya ne diyorsun birader ya, ne tarlası ya, saçma sapan konuşma.
<laughs> Gökçe gördün mü nasıl trolledim onu? <laughs> Benden...
Evet evet, şimdi tarlayı senden çektiğini zannedecek kopya.
<laughs> Aynen öyle arkadaşlar, şimdi benden kopya çektiniz zannedecek. Hadi bakalım arkadaşlar. <laughs> Vallahi çok komik oluyor trollümüz ya. Hemen arkadaşlar buraya şöyle bir tarla yapalım hemen ısı hızlıca. Şöyle yapalım bakalım şöyle. Tamamdır. Ee, şöyle hızlı hızlı odunlarımızı koyalım şöyle. Sonra şuraya şöyle koyalım. Şunları da koyalım bakalım arkadaşlar şöyle, tamamdır. Şimdi arkadaşlar buraya şöyle çimenlerimizi koyuyoruz. Buraya da şöyle koyalım bakalım. Sonra buraya da hemen arkadaşlar hızlı bir şekilde elimize çapa almamız lazım. Çapa çapa çapa. Hop çapamızı aldık Gökçe. Hemen sen de boşlukları suları koy aşkım. Hadi hadi hızlı ol, elini hızlı tut ya.
Tamam tamam tamam.
Hemen şöyle arkadaşlar çapalarımızı yapalım bakalım şöyle. Şöyle. Tamamdır Gökçe, sen de oralara sularımızı doldur. Ve arkadaşlar tabii ki de buraya şöyle tohumlarımızı ekeceğiz. Ve arkadaşlar onları kemik tozu ile hızlıca büyüteceğiz. Hadi bakalım arkadaşlar tohumlarımızı koyalım şöyle. Şunları da koyalım. Şunları da koyalım bakalım şöyle. Sonra da arkadaşlar onları şöyle hızlı bir şekilde pa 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 hızlı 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 şöyle büyütelim bakalım. Şöyle şöyle büyütelim bakalım. <laughs> Sonra şunları da şöyle büyütelim. Hoppa tamamdır. Tarlamız da bitti. Bakalım arkadaşlar Kerem komiser ne yapıyor? Hemen şöyle atalım bir tane portalı şöyle şuraya. Hop bir tane de tam da şuraya atalım arkadaşlar. Evet artık izleyebiliriz. Bakalım şöyle. Bir dakika, oraya ne yapıyor ya o?
Tamamdır bakalım, hamburgerci yapıyorum. Bu hamburgerci sayesinde köyüm mükemmel olacak.
Arkadaşlar hamburgerci yapıyor. Gökçe Gökçe Gökçe, bizim hamburgerci yapmamız lazım köye. Hamburgerci yapıyor Kerem komiser.
Ah, hamburgercim vay sen şuna bak ya, ne kadar da düşünceli. Hadi hadi hızlı ol.
Evet evet arkadaşlar, çapkın Kerem komiser. Arkadaşlar hemen ondan daha da iyi hamburgerci yapmamız lazım bizim. Daha da iyi arkadaşlar, ne kadar daha da iyi o kadar daha da iyi yani, anlamışsınızdır siz. Hemen şöyle tahta alalım bakalım elimize. Hadi bakalım arkadaşlar, hızlı hızlı yapmamız lazım. Ondan daha iyi bir hamburgerci yapmamız lazım. Allah, süremiz çok az kaldı vallahi. Hemen şöyle yapalım bakalım şöyle. Hemen şuraya da arkadaşlar şöyle tahtalarımızı koyalım şöyle. Sonra arkadaşlar burada şöyle koyuyoruz tahtalarımızı şöyle. Tamamdır, mükemmel oluyor. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi çalışkan size bakın, mükemmel oldu. Şimdi arkadaşlar buraya da şöyle tahtalarımızı koyuyoruz. Şuraya da şöyle. Sonra arkadaşlar buranın şöyle çatısını kapatıyoruz. Ve sonra arkadaşlar burada tabii ki de esnaf görüntüsü vereceğiz. Hemen şu an şöyle avninglerimizi alalım bakalım şöyle. Hop, bunları koyalım şuraya. Buraya da arkadaşlar şöyle taş basamaklarımızı koyuyoruz. Hop hop koyalım bakalım şöyle şöyle. Şuraya arkadaşlar bir tane kapı ve sonra arkadaşlar buraya cam ve buraya da cam şöyle koyalım. Şimdi arkadaşlar hamburgercimizin içini yapacağız tabii ki de. Şunu koyalım şöyle, ocağımızı koyduk, bunu koyduk arkadaşlar ve buraya bir tane çekmece ve dolaplarımızı şöyle koyalım. Ve sonra şurada şöyle bir tane musluk. Ve arkadaşlar buraya da şöyle burgerlerimizi koyuyoruz. Tamamdır, evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hamburgercimiz açıldı. Vatana millete hayırlı olsun arkadaşlar. Çalışkan hamburger artık hizmetinizde. Bakalım arkadaşlar acaba şimdi Kerem komiser ne yapmış? Hemen şöyle bir tane şuraya portal silahımızı atalım. Ve burada şöyle portalımızı açalım arkadaşlar. Evet, artık onu izleyebiliyoruz. Aa, evet, hamburgercinin bir tane daha dükkan açmış. Ne açmış o ya? <gasps> Silahçı açmış, kılıççı açmış, dükkan açmış, her şeyi açmış. Allah'ım çıldıracağım, çıldıracağım. Gökçe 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 Gökçe. Ne yapmış biliyor musun Kerem komiser? Kerem komiser silahçı açmış, silahçı, zırhçı açmış, kılıççı açmış.
Oha, çok iyi düşünce. Hadi hemen silahçı ve zırhçı yapalım.
Aynen öyle arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde. Allah arkadaşlar ya, bu adam vallahi ne kadar da zeki böyle. Her şeyi düşünüyor arkadaşlar ya. Neyse neyse ama tabii de arkadaşlar bizim ondan hemen tabii ki de daha da hızlı olmamız lazım. Daha da olmamız lazım.
Kardeşim benim neredeyse bitti. <laughs>
Ne bitirdin mi? Ah be kardeşim ya, neyse ya. Ben de tam da birader hamburgerci açıyordum dükkanımı, biliyor musun? E, hatta hamburgercinin yanında silahçı açıyordum.
Ne? Kardeşim ne diyorsun ya? Ne hamburgercisi oğlum?
Evet kardeşim vallahi ya, hamburgerci açtım ben dükkanıma. <laughs> Gökçe <laughs> gördün mü?
<laughs> Nasıl da korktu, nasıl da korktu.
<laughs>
Var ya, burayı görünce Gürol yüz ifadesini çok merak ediyorum.
Aynen öyle vallahi arkadaşlar. Öyle bir şaşıracak ki vallahi hile yaptım falan diyecek. Ama sakın arkadaşlar siz yorumlara hile yaptım yazmayın, tamam mı? <laughs> bir milyon dolar arkadaşlar kazanalım ya. Kerem komiser kazanmasın. Hadi bakalım şöyle arkadaşlar. Burada tabii ki de çalışkan zırhçımızı açacağız. Şöyle. Şöyle odunlarımızı koyalım bakalım. Sonra şöyle şöyle odunlarımızı şöyle koyuyoruz. Sonra şunları şöyle hop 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 koyalım. Şöyle arkadaşlar tahtalarımızı koyalım şuraya da. Sonra şunları kıralım ve buraya arkadaşlar odunlarımızı şöyle koyalım. Ve sonra tekrardan da arkadaşlar şöyle şuraya tahtalarımızı koyuyoruz tabii ki de şöyle. Ve sonra buranın da üstünü şöyle kapatalım bakalım.
Ve sonra arkadaşlar buranın üzerinde şöyle taş basamaklarını atıyoruz. Şöyle hop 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 yapalım bakalım şunu şöyle şöyle. Tamamdır. Neredeyse arkadaşlar bitti. Hop şöyle de şöyle kıralım. Bir dakika, oraya kırmayacağız tabii ki de arkadaşlar. Daha da güzel gözüksün. E, şuraları kıracağız şöyle. Evet tamamdır. Sonra arkadaşlar buraya şöyle eşya tablosu koyalım. Sonra buraya bir tane arkadaşlar kılıç koyalım. Bir tane de arkadaşlar buraya kalkan koyalım ki zırhçı e, kılıççı olduğumuz anlaşılsın. Şöyle de şunu koyalım. Şöyle arkadaşlar şuraya şöyle standlarımızı koyuyoruz görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar o sadece yani kılıç yapmış. Hatta size de şöyle göstereyim yani arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim şöyle. Bir tane portal açalım. Ve sonra şurada şöyle bir tane daha portal açalım arkadaşlar. Evet görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sadece o kılıççı açmış ve yaycı açmış. Biz oraya arkadaşlar tabii ki de ne açacağız? Silahçı da açacağız. <laughs> Yani ondan daha iyi olacağız. Hadi bakalım şöyle arkadaşlar kılıçlarımızı hızlı bir şekilde şöyle hepsini dizelim bakalım. Şöyle dizelim dizelim bakalım şöyle. Şöyle koyalım şuraya da şöyle bir tane daha. Kılıçların altına da arkadaşlar şöyle silahlarımızı koyalım bakalım şöyle. Şöyle şöyle arkadaşlar baksanıza mükemmel oluyor. Şu kalkanları da şöyle koyalım bakalım şöyle şöyle. Sonra şuraya da şöyle koyalım. Tamamdır. Evet silahçı dükkanımız da bitti. Bakalım arkadaşlar acaba şimdi Kerem komiser ne yapmış? Hemen onu hızlıca izleyelim bakalım. Hop bir tane şöyle portal açalım ve burada şöyle portal açalım bakalım arkadaşlar. Şöyle <gasps> düştüm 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 olamaz. Neyse bizi göremez ama. Şöyle bakalım arkadaşlar ne açmış oraya? Aa, madenci açmış. Olamaz. Gökçe Gökçe Kerem komiser köye madenci açmış Gökçe maden yapmış.
Vay canına. Hadi hadi o zaman hızlıca maden yapmamız lazım. Süremiz azalıyor.
Evet evet arkadaşlar. Ya köylü çık şuradan ya Allah aşkına ya. Arkadaşlar hemen bizim şimdi buraya bir tane madenci açmamız lazım. Hemen şöyle arkadaşlar şunları alalım. Tamamdır. Şimdi şunları şöyle kıralım arkadaşlar. Şunu şöyle koyalım. Şöyle çitlerimizi koyalım. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi buraya madencimizi açıyoruz. Buradan arkadaşlar maden girişi olacak yani. Kerem komiser ne yapıyorsa hemen hemen aynısını yapmamız lazım bizim de. Şöyle odunlarımızı koyalım şuraya bakalım şöyle. Şurada şöyle odunlarımızı koyalım. Hatta çitleri kıralım ya, odunları koyalım. Odunlar daha güzel duruyor arkadaşlar. Öyle değil mi yani? Şunları şöyle koyalım bakalım. Tamamdır. Sonra arkadaşlar buraya ne koyabiliriz? Ee, aynen buraya şimdi şöyle çitleri koyalım. Daha güzel duracak arkadaşlar. Şöyle koyalım bakalım şunları şöyle şuraya şöyle. Evet şimdi buraya da aynısını şöyle koyacağız. Şöyle şöyle. Şuraya da şöyle koyalım bakalım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bizim burayı böyle kazmamız lazım hızlı bir şekilde ki arkadaşlar maden olduğu anlaşılsın. Öyle değil mi yani? Hemen şuraya da şöyle kazalım bakalım şöyle. Tamamdır. Sonra şuraya şöyle kazıyoruz arkadaşlar. Sonra şuraları şöyle kazıyoruz. Ve sonra şurayı da şöyle kazıyoruz bakalım. Evet madenimiz hazır arkadaşlar. Ve şimdi buraları da çalışkansı şöyle kapılar koyacağım. Şöyle koyalım bakalım şuraya şöyle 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 şöyle. Buraya da arkadaşlar şöyle kazmalarımızı koyuyoruz bakalım. Tamamdır. Gökçe sen ne yapıyorsun buraya?
Yolların yan kenarlarına taşlardan yapıyorum. O da yapmış Gürol. Hızlı olmam lazım.
Oo, yolun kenarlarında mı yapmış? Vay çakala bakın be. Neyse arkadaşlar bakalım acaba şimdi Kerem komiser ne yapıyor? Atalım bakalım şuraya portalı. Şurada şöyle portal atalım bakalım. Tamamdır. İzleyelim arkadaşlar ne yapıyor? Aa bir dakika. Arkadaşlar köye lambalar eklemiş.
Tamamdır bakalım, şunları da şöyle koyalım. Evet mükemmel oldu. Kardeşim benim köyüm bitti. Kaç dakika kaldı?
Aa, senin köyün bitti mi Kerem komiser? Tamam tamam bekle. Son iki dakika kaldı. Bitiriyorum ben de. Olamaz arkadaşlar. Köye lambalar eklemiş. Aydınlatma eklemiş. Gökçe köyümüze lambalar eklememiz lazım bizim. Hemen şöyle arkadaşlar.
A, doğru.
O arkadaşlar yünden lambalar eklemiş. O yüzden arkadaşlar ben ondan daha da iyi köye aydınlatmalar ekleyeceğim. Bakın görüyorsunuz mu arkadaşlar? <laughs> Köye aydınlatmalar ekliyorum. Bakın bunlar modern lambalar. Hadi bakalım şuraya da şöyle koyalım. Sonra şuraya da şöyle bir tane daha koyalım. Şunu da koyalım. Hatta arkadaşlar köyümüze otobüs durağı bile yapacağım arkadaşlar. Hemen şuraya yazalım bakalım şunu şöyle. Şunu da alalım elimize. Tamamdır. Şuraya şunu koyalım. Şuraya da şunu koyalım. Evet. Bak Gökçe görüyor musun? Köyümüzde otobüs durağı bile oldu. Hatta arkadaşlar köyümüze sandalyeler bile ekleyeceğim.
Çok güzel oldu.
Köyümüzde banklar olacak arkadaşlar oturmak için. Şöyle arkadaşlar son olarak da şöyle oturaklar ekleyeceğiz. Bakalım tamamdır, buraya ekledik arkadaşlar. Bir tane de şuraya ekleyelim bakalım şöyle. Bir tane de şuraya ekleyelim. Sonra bir tane de şuraya ve bir tane de şuraya arkadaşlar şöyle. <laughs> Bak Gökçe nasıl oldu, köyümüz mükemmel oldu. Ondan Ondan daha da iyi oldu arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi.
Çok güzel oldu.
Ama arkadaşlar tabii ki de yorumlarda beni söyleyin ve beni kazandırın. Ben kazanmak istiyorum arkadaşlar bir milyon doları.
Kardeşim son bir dakikamız kaldı. elli dokuz, elli sekiz.
Hayır olamaz Gökçe. Son olarak köyümüze köylüler eklememiz lazım ve ağaçlar ekleyeceğiz. Hemen şöyle köylülerimizi ekleyelim bakalım arkadaşlar. Hemen şöyle şöyle hızlı bir şekilde.
Hızlı Gürol, hızlı.
Hop bir tane daha köylü ekleyelim bakalım. Hop bu ne ya, sen diğer tarafın köylüsün. Git lan buradan, git buradan.
Abi vurma bana, abi vurma.
Git lan, sen diğer köylüsün. Allah Allah, gelmiş burada ne işi varsa. Neyse bakalım arkadaşlar, şöyle de şöyle bir tane daha koyalım. Sonra arkadaşlar şöyle tarlada çalışan köyleri de ekleyelim. Yani gerçekçi dursun. Ee, ne ekleyelim buraya başka? Aa, evin içine de köylü ekleyelim arkadaşlar. Buraya da ekledik. Sonra şu otobüs durağında duran bir tane de köylü ekleyelim. Ve şimdi arkadaşlar buraya da bir tane şöyle ağaç ekliyoruz şöyle. Tamamdır. Sonra bir de, bir de nereye ekleyelim? Bir de nereye ekleyelim? Bir de nereye ekleyelim?
Buraya, buraya.
Aha, bir tane de buraya ekleyelim. Bir de nereye ekleyelim arkadaşlar? Ha, buraya ekleyelim. Şöyle ekleyelim. Evet, tamamdır. Benim artık köyüm bitti. Gökçe hadi hadi git git, sen köylü kılığına dönüş, hadi bakalım.
A, tamam, tamam ben gidiyorum.
Hadi sen git bakalım. Kardeşim hazır mısın bakalım?
Hadi birader hazırım vallahi, çok heyecanlıyım.
Hadi bakalım o zaman. Köylü sen şu ortadaki duvarı artık kaldırabilirsin.
Tamamdır bakalım. Duvarı kaldırıyorum.
Ve duvarı kaldırdı. Oo Kerem komiser bir dakika ya, sen benimle aynı yapmışsın.
Nasıl yani kardeşim? Ee, ben buraya ev yaptım ve bir tane market yaptım. Sen de aynısını yapmışsın birader.
Aa bir dakika bir dakika. Arkadaşlar Kerem komiser de market yapmış buraya.
Kardeşim ben buraya tarla yaptım. Sen de tarla yapmışsın. Hamburgerci açtım. Sonra sen de hamburgerci açmışsın. Hatta birader dükkan bile açmışsın. Silah dükkanı.
Ne, silah dükkanı mı açmışım? Ona bakayım. <gasps> Allah Allah. Şu işe bakın arkadaşlar. Kerem komiser benle aynı yapmış ya.
Kardeşim bu nasıl olabilir? Bu nasıl tesadüf? Olamaz.
Evet arkadaşlar ya, Kerem komiser benle aynı yapmış ya. Bir dakika Kerem komiser. Yoksa sen benden kopya mı çektin lan?
Hayır kardeşim ya, ben senden niye kopya çekeyim, manyak mısın sen birader, git başımdan ya.
Arkadaşlar ya, Kerem komiser benden kopya çekmiş ya. Şuna baksanıza, benim köyümün aynısını yapmış, hem de aynısını. Ben buraya hamburgerci yaptım arkadaşlar. Kerem komiser gitmiş hamburgerci yapmış. Ben buraya arkadaşlar maden yeri açtım. Kerem komiser gitmiş buraya maden yeri açmış. Hatta arkadaşlar ben tarla yaptım şuraya görmüş olduğunuz gibi. Kerem komiser de gidip aynısını yapmış ya.
Ya birader ben vallahi böyle bir şey rastlamadım yani kardeşim.
Vallahi bilmiyorum Kerem komiser yani. Sen benden kopya mı çektin, hile mi yaptın yani bilmiyorum yani. Köylü peki kazanan kişi kim oldu?
Şimdi kazanan kişiyi açıklıyorum ve kazanan kişi Gürol oldu. Çünkü Kerem komiser kopya çekti.
<laughs> Kerem komiser gördün mü? Sen kopya çekmişsin yani ben kazandım.
Of kardeşim ya, ben kopya falan çekmedim yani. Oğlum yeter lan, vururum vallahi sizi vururum.
Ya dur dur Kerem komiser, tamam manyak mısın nesin ya?
Ya kardeşim ben böyle bir şey kabul etmiyorum yani.
Ya Kerem komiser mızıkçılık yapmıştı. Adam akıllı yani, kaybettiğini kabul et ya.
Ya tamam kardeşim, kabul ediyorum ama bu işin içinde kesin bir şeylik var yani. Ben bu işi araştıracağım birader. Kesinlikle ama kesinlikle bunu benim kazanmam lazım. Sen kazanamazsın. Ben köyü senden daha iyi biliyorum. Gidiyorum ben, küstüm seninle. <laughs>
<laughs> Gökçe Gökçe gördün mü? <laughs> Nasıl da küsüp gitti hemen. <laughs>
<chuckles> Gördüm, gördüm Gürol. Yani gerçekten nasıl inandı ya? Çok güzel oldu. Ama bak bizim de bir sürü paramız var.
Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bakın bir milyon doların sahibi ben oldum. Neyse bakalım canım alem. O zaman biz de arkadaşlar bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsindir. Eğer videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videoda beğenmeyi unutmayın. Ve arkadaşlar sizce daha nasıl troller yapalım yorumlara yazın bakayım. Ve tam da şu anda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi de ekranda iki tane video çıktı. Solda çıkan ve sağda çıkan videoya tıklarsanız inşallah bütün dileklerinize dualarınız gerçek olur. Amin. Hadi bakalım tıkla tıkla. Bakın arkadaşlar solda video var ve sağda video var. Solda çıkan ve sağda çıkan videoları tıklayın. Tıklayın arkadaşlar, neyi bekliyorsunuz? Hadi tıklasanız da. Solda video var ve sağda video var, tıklayın onlara. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bakalım görüşürüz ve bay bay.